Evet arkadaşlar, hepiniz FSTUDIO kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün daha önceden de hüsrana uğradığım bazı paketlerde aklıma geldikçe, yani şimdi üzülüyorum da, İbrahimovic için top açılımı yapacağız. Yani Milan paketi için. 3400 MC'miz var. Daha önceden de 2300 MC harcadım bu paket için. Ama videoya çekmedim. Hani tek de gelirse falan diye uğraşmaya çalıştım, olmadı. Yine hüsrana uğratacak gibi duruyor. Hiçbir ihtimal vermiyorum. Biz ama olma ihtimalini sevdik. Tıpkı Galatasaray'ın Liverpool'u yenmesi gibi. Hani bir ihtimal yokken olması gibi. Biz de bu ihtimali severek açıyoruz. Baştan söyleyeyim. Gelip gelmeyeceğini bilmiyorum. Yani eğer top açılımı için izliyorsanız izleyin ama kesin gelir diyemem. <laughs> Bu yüzden bana şey yapmayın yani. Ben yavaştan top açılımına gireyim ama yine hüsrana uğrayacağım gibi duruyor. Şöyle basalım hocam. İptal et, iptal et, iptal et. Keşke iptal etsek de hiç açmasak da. Bastık bakalım ne gelecek. Ve geliyor hocam. Santrafor İbrahimovic mi? Kim bu? Yok, pardon. Birini çağıracak şimdi. Birini çağıracak. Kim olacak? Hocam İbrahimovic olsun. Çok bizi daha neşelendirir. Çok güzel olur. Kim hocam bu kim? Bu kim? Kim bu? Kim bu ya? Yok. Rui Costa. Rui Costa geldi hocam. Yok. Otto mu? Bunlar ne kadar birbirine benziyor ya. Allah Allah. Massimo Otto geldi. Ya pek de işe yaramaz ama biz yine devam edelim. Yine hüsrana uğramadık da bir epik geldi ya Allah'tan. Hocam bir daha bastık bakalım kim geliyor mu ya da. Defansif orta saha dedi. Yok, gelmiyor galiba. Değil mi? Yok. Bundan 5 yıldızı çıkardık. Hocam bir tane daha basalım. Niye gelmesin diyelim. Otto'yla sadece çıkmayalım burada. İbrahimovic de gelsin ya. Güzel olurdu. Ama Otto yerine Costa geleydi. Gullit geleydi çok güzel olurdu ya. Ben Gullit'i de istiyorum aslında. Arada kaynasa iyi olurdu da. Bastık bakalım kim gelecek. Hiçbir şey gelmiyor. Evet. Brahim Diaz. Şimdi 700 varken ben bir onu daha basayım diyorum. Biraz daha mecalim. Bir onu daha basalım. Evet arkadaşlar, paramızı çektik. Son 900'ü basıyoruz ama biraz buna taktik yapacağım gibi duruyor. Biraz buna taktikle gireceğim. Biraz İbrahimovic inceleyelim. Ya bu baba için yaptık. Çok heyecanlandırdı. Santrafor dedi bir anda, acaba o mu geliyor dedim. Yani dedim bir an. Bir an. Bir an dedim ama gelmiyormuş. Ben Gullit'i de istiyordum aslında. Gullit gelse çok mutlu olurdum.
Ah be. İstediğim oyuncular hiç gelmedi ama ya bir ümit derler yani. Bilmiyorum, bir ümidim daha var. Gelir misin? <laughs> Açmak istemiyorum ya. Açmasak videoyu bitirsek ve ben MC'mi geri alsam, şikayet etsem Konami'ye. Ve zaten uzun bir süre top açılma videosu gelmeyecek. İyice batırdı bizi. Neyse açalım ya. Basamıyorum. Heh, tamam bastık. Ve gelmedi. Belliydi. Evet hocam, bir tek o. Arkadaşlar bir anda kayıt kapandı. Ha, bir şey gelmedi zaten. O zaman Otto'yu güçlendirelim. Bakalım Otto nasıl oynuyormuş yani. Niye böyle oldu ya? Yani 700 lirayı, evet, bunu da yaptım ki belki düşük şeyde gelir diye. Esas kadromuza geçelim biz. Bir sürü sağ bekim var <laughs> zaten ya. Otto niye geldi ya? Hocam bunu kimin yerine koyacağız ki ya? Kimin yerine gider bu? Son bazen oynatıyorum. Vitinha, aslında Vitinha'yı pek oynatmıyorum. Bergomi kalsın. Hani sonradan yine şey yaparım ama burayı hücumcu bek yapmıyorum. Tarzım değil burası. Evet, 103. Zorla 104 yaparız belki. Yani hiçbir şey yaramadı o kadar harcadığımız. Ona kalecilik geldi. Teknik. 104. Nasılmış bunun babuş özellikleri? Ofansif farkındalık 82, top kontrolü 81, 80, sıkı top tutma hiç yok. Alçaktan pasları fena değil paslar. İkili mücadele 90-92, defansif katılım 88. Hiç mutlu etmedi ya 92. Ah neyse, <laughs> maça gidelim biz. Evet, bir klasman maçına girelim bakalım, bir maç atalım. Ya çok heyecanlı girdik de Allah'tan yine epik geldi. Bir epik de olsa geldi. Rui Costa diye çok sevindim. Otto geldi ya. Hiç hoş olmadı o. Keşke fake atmasaydı orada. Adam gibi gelseydin ya. Aman. Böyle böyle hep yani top açılım böyle. Ben o yüzden bu işi <laughs> tövbe edip uzun bir süre yapmamayı düşünüyorum. Dediğim gibi hani 1000 aboneye özel bir yüzümü göstereceğim bir video gelecekti. O video pek yakında gelecek. Bazı aksaklıklardan dolayı olamadı diyeyim. Ama o da mutlaka olacak yani. Evet. Herkes iyi. Gayet iyi. Rakip iyi. Bu İlginç. Ne yapmaya çalışmış burada bu sanatçımız? Bir dost, bir göbek. Forlan güzel. Güzel. Hoş. Hadi gidelim o zaman. Ya işte Osimhen paketine döndü. Osimhen ve şey gibi o kadar açtık, açtık, açtık. Totalde 5700 MC harcadım. Bak 5700 MC harcadım ve gelen sadece Otto. Yani Otto. Bilmiyorum, tuhaf yani.
Evet, etkileyici bir sahne. Atmosferdeki beklenti, karşılaşmanın heyecanı. Buralarda futbolun ne kadar önemli olduğunu gösteren tipik bir maç.
Biz de biliyoruz. Maç çok önemli.
Beklentiler ve ses seviyesi hızla yükseliyor.
Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde bir de Union'la maçı var.
İşler ciddileşmeye başladı.
Başarılar diliyorum. Türkiye milli takımı, onlara da başarılar diliyorum. Umarım güzel bir yıl çıkarırız bu sene. Güzel başarılar elde ederiz diyorum.
Ve başladık.
Ve maçımıza başladık hocam.
Barcelona, Manchester United'a karşı.
Marquinhos almak istedi topu. Guti'yi gördü.
İşte bek oyuncularının değerli bir temsilcisi görebildiğimiz harika bir isim.
Guti gidiyor. Guti şöyle bir kaldırmak istedi topu, olmadı.
Massimo Guti.
Guti alamadı şimdi Rijkaard.
Evet, bence bugün kanatta kendini erkenden gösterebilmesi çok önemli.
Rijkaard'dan Rooney'e. Şöyle geri beyli düşürdü.
Harika ortalar yapabildiğini biliyoruz ki böyle toplar onun için hep büyük önem taşıdı.
Şöyle versek veremedik. Tamam. Geri dön, geri dön. Güzel.
Kesinlikle.
Şöyle Rooney'i düşündük. Rooney bir çalım atmak istedi, atamadı. Şimdi Puyol.
Hedefini bulamadı.
Otto. Otto gidiyor, Otto. Otto'nun ooo baba çalımcı.
Hünerli ayaklara karşı çok etkili bir savunma.
Güzel. Ben çalım atamaz dedim ama
Başarısız bir taç oldu.
onu da rakibin eline verdik.
Rakip için kolay bir top. Boşluğa doğru oynadı.
Oo geliyor geliyor geliyor.
Açıkta kendini göstermeyi başardı.
Hocam Neymar. Bir an ortayı güzel açtı dedim, giriyordu gol.
Kaleci rakibi suya kaldırdı.
Aman dikkat.
Tempo yükseltebilirler.
Romario indirebilir mi? Şimdi Osimhen'den Guti'ye.
Tam koşu yoluna attı.
Yapma be.
Joshua Kimmich.
Guti'ye de tek attım ha.
Kylian Mbappe aldı topu.
Tabi tek attığım zaman gelmiyor.
Evet, Neymar!
Yani kaydı açtığım zaman gelmiyor.
Etkili kalecilik diye buna denir işte.
Kaydı açmadığım zaman bir şansım artıyor.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz.
Ben anlamıyorum bu işi yani.
Orası kesin.
İlginç. Gıcık oluyor herhalde.
Barcelona ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Şu Otto mu ya? Ha.
Forlan kısa oynamayı deniyor. Alçaktan sürat şutla çeviriyor.
Yapma be. Oo.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Hocam savuşturalım. Golümüzü atmak istiyoruz. Haydi.
Kısa mesafeli oynuyor. Güzel okudu.
Hocam ama çıkmıyor ha top yani artık.
Bir kez daha dışarıda. Tekrar korner.
Şu top şuradan bir çıkabilir mi acaba?
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Adam da isyan etti herhalde.
Manchester United için güzel bir karşı atak şansı.
Guti şöyle Rooney'i düşündü. Rooney topu şöyle kaldırdı. Romario.
Ve müdahale geldi.
Aa, şimdi Osimhen'den tekrar Romario.
Pas geliyor.
Romario gidiyor. Romario.
Rakibini hızlıca geçti.
Hocam faul. Rooney.
Wayne Rooney.
Hocam orada niye faul yok ama?
Şimdi geriye bakınca zaten muhtemelen sonu gelmeyecek bir girişimdi.
Şutu vurmama engellendi. Marquinhos indir. Guti ver pası.
Can sıkıcı bir durum.
Olmadı.
Bernardo Silva sürekli savunma hattında açıklar arıyor.
Peki. Şimdi tekrar Guti. Osimhen.
Victor Osimhen'de şimdi top.
Şöyle pası veremedi.
Çok güzel okudu.
Tekrar Rooney'i şöyle görsek.
Henüz bir gol sesi çıkmadı.
Rooney'den Romario. Romario topu niye almıyorsun çocuğum?
Joshua Kimmich.
Bak ya. Hadi Pirlo.
Yakasına yapışan ısrarcı savunmadan kurtulmaya çalışıyor.
Yapabilirsin. Hadi Pirlo. Allah. Şöyle kaydım. Oh. Gene kaydık olmadı.
İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele.
Adam hiç çabalamıyor.
Denemek istiyor.
Bu şey taktiği, momentum taktiği, bunu birkaç kişi de yapıyor da böyle depara basmayıp şey yapıyor.
İnanılmaz bir ara sona benziyoruz.
Ben golümü atarım ama hocam ben dinlemem.
Neredeyse kişisel bir mesele. Böyle de olması gerekiyor.
Ben Rooney ile gelirim. Böyle gelirim. Şöyle plasemi de atarım hocam.
Bitirebilecek mi?
Ben atarım. Ben anlamam.
Gol! Manchester United'ın golü.
Biz taktiksiz ve öz oynuyoruz.
Kaçırması daha zor bir fırsat. Evet Gökhan, savunmanın bu bonkörlüğünün karşılıksız kalmayacağını hepimiz biliyorduk.
Buyurun. Şöyle.
Eşitlik bozuldu.
Haydi Puyol.
1-0. Yine de cebe atıp köşelerine çekilmeyi göze alamayacakları kadar küçük bir fark.
Sakin sakin sakin. Sakin. Ç. Şöyle topu verdi. Gitmedi. Şimdi Rijkaard'dan Rooney'e.
Güzel bir pas geldi.
Rooney çalımını niye atmıyorsun çocuğum? Tamam.
Topu bekletmeden geri aldılar.
Atma sen, çalım atma, koş. Koş.
Soldan güzel koştu.
Şöyle rakip yatır. Ama hocam böyle olmuyor yani, bak faul yapıyorlar ya.
Yerde kaldı ama oyun devam ediyor.
Guti.
Beklenen gol ilk devrenin son anlarında geldi. Evet, skor 1-0.
Osimhen. Victor.
Victor Osimhen!
Ya sizin Osimhen'e gareziniz ne ki topu engelliyorsun yani.
Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti.
Ne olacak çocuk bir gol atsa orada.
Ama o kadar. Güzel koştu.
Gol krallığına gidiyor zaten.
Çok sık yapıyor. Bu tarz taktiklerde iyi olduğunu biliyoruz.
Yok. Altı pas.
Muhtemelen bu yarının son fırsatı.
Şuraya doğru açacağım. Bilmiyorum olursa. Düşündük.
Yumruğuyla uzaklaştırıyor.
Ya olmadı. Evet. İlk yarı bitiyor hocam.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik.
İkinci yarıya geçelim hemen. Otto.
Azimli, sağlam, keyifli bir mücadele.
Biz Otto'yu deniyorduk değil mi? Biz niye bu kadar maça odaklandık ki?
Fark bir, gerisi de gelebilir.
Ama Otto'yla da gol atamam ki.
İlk yarıyı önde kapatmalarında hücum hattının performansı tabii ki takdire şayan.
Orta açarım ancak. Ne biraz Otto'yu deneyelim.
Ancak orta sahadaki oyuncuların maç boyu
Otto şöyle güzel verdi. Guti çok güzel. Osimhen neredesin ya?
Karşılaşmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Biraz sağdan gelsen Otto'yu da denerdik. Şimdi Otto gidiyor hocam.
Belirleyen şey atılan gol oldu.
Hocam artık verin yani. Adam gidemedi, gözünü seveyim ya. Ver, ver sarı ver. Sarı kırmızı o da olur. Pirlo. Şöyle Guti'yi düşünmek istedi. Guti indirirse gol olur. Ah be.
Savunmada da başarı sergiliyor. Güzel bir müdahale.
Evet, oldukça başarılı bir müdahaleydi. Gerçek
Otto hocam topu alıyor Otto. Hayır. Uzaklaştı tuşuna bastım.
Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi.
Ben tuşa niye bastım ki öyle ya?
Kaleci topu rakibe hediye etti.
Hocam Rooney çok güzel sıyrıldı. Şöyle uzaktan düşündü. Olmadı.
Top ortada.
Ah lan.
Joshua Kimmich.
Hocam Rijkaard, biriniz alın artık.
İlerlemeyi deniyor.
Şöyle Puyol.
Hala geçit yok. Kararlı
Seçilecek en iyi Puyol.
Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Kylian Mbappe aldı topu. Forlan.
Hayır. Hayır. Güzel.
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri
Ha, şu çalımlardan bahsediyorum hocam.
Amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Hızımı kesiyorlar ya.
Edebilecekler mi? Göreceğiz bakalım.
Bak ya. Rooney için çekti. Şimdi Rijkaard'a verdi. Olmadı. Rijkaard ne alakaysa. Rooney tekrar geldi. Rooney şöyle vurdu. Hayır be. Bunun gol olması lazımdı ya.
Atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız
Biraz daha şöyle oynayalım da. Otto indirmek istedi hocam. Otto tekrardan geldi. Çok iyi. Şu anda yeni geldi diyen böyle oynuyor. Ben anlamadım ama güzel duruyor şimdilik.
Forlan topa sahip.
Hayır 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 hayır. Ben çok büyük bir hata yaptım orada.
İyi oynadı.
Guti Guti, hayır hayır hayır.
Defansın arkasına.
Hocam Guti. Şöyle topu kaldırır. Lütfen Osimhen, Romario. Biriniz ya, biriniz ya. Hocam Puyol Puyol.
Şimdi Neymar. Mbappe.
Çeh. Peter Cech.
Kaleci halinden
Hocam Osimhen indirse, Rooney destek verse,
Daha iyi paslar gördük.
Bernardo Silva tehdit yaratmaya çalışıyor.
Rijkaard alsa, o Romario, kafam karıştı.
Maçın sonuna yaklaşırken skor 1-0.
Top gitmiyor bir türlü. Biraz kasma oldu niyeyse.
Yani takımın farkı korumak için her şeyi yapmaya hazır olduğunu görebiliyoruz.
Marquinhos, Marquinhos haydi. Osimhen'den Romario, Romario gidiyor şimdi. Hızını kesmeyin artık, yeter ya.
Şimdi Victor Osimhen.
Artık yeter kardeşim, yeter, kayma artık, kayma, gözünü seveyim kayma ya.
Topu düşüyor. Karar faul.
Fıttıracağım ya.
Evet, sarı kart geldi.
Ya ver kırmızı ver, gözünü seveyim ya.
Yerde kalıyor. Canının yandığı çok belli.
Ya 10 tane pozisyon yedi ya. Kim bu? Şu Gareth Bale'se var ya, ortayı açarım. Osimhen'le bir kafayı vururum.
Gareth Bale. Gareth Bale bindiriyor.
Bir dur da bırak işte, bir dur. Zaten yenildin.
Bu defteri kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
Hocam Puyol şöyle alır. Topun şöyle pasını verir.
Depara kalktı.
Osimhen indirir.
İyi oynadı.
Romario alamaz. Maç biter.
Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Maç bitti arkadaşlar.
Buraya kadar maç bitti.
Evet. Maçın oyuncusu Rooney.
Manchester United kazandı.
Otto genel olarak güzel oynadı.
Attıkları tek gol yetti. Hangi açıdan bakılırsa bakılsın güzel bir galibiyetti.
Özkan abi çok teşekkür ederiz. Maçı sunduğun için sağ olasın.
Wayne Rooney maçın adamı.
Otto genel olarak güzel. Beğendim. Tabii İbrahimovic alsa daha güzel olurdu. Bakacağım yani, fazla top açılımı ile ilgili video gelmesini yani istiyorsanız tabii bu size bağlı da fazla ilgi görmediği için bunu diyorum. İlgi görürse yine yaparız yani. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Top açılım videosu da bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. FSTUDIO kanalında kalın. Hoşça kalın.